Bak buradan giriyorsun ya, şimdi hayata buradan giriyoruz gibi düşünün. Melekler gönderiyor. Dediler ki birazdan bir kadının karnındaki bir ceninde olacaksın. Bir süre geçecek, orada çok kendini bilmeyeceksin, doğacaksın. Doğduktan sonra bir zaman sonra şöyle ayacaksın, uyanacaksın, etrafı tanıyacaksın. Bunlar orada yıl diye ifade ediliyor ama çok çabuk süreçler aslında. Bir gireceksin, bir çıkacaksın. Bak biz seni buradan çıkışta bekliyoruz. Bak, ne et et, yani başına her şey gelebilir. Ama şunu aslında aklından hiçbir zaman çıkarma. Ne kadar kötü duruma düşersen düş, yaratıcından ümidini kesme. Çünkü asıl altın vuruşu o zaman yersin. Çünkü şeytan adama günah işletince, iyi başardık, bu iş bitti, bu artık bizden demez. Üç dakika geçmeden Rabbini hatırlar. Ayeti okuduk ya, zekaru, zekarullaha, Rabbini hatırlar. Festagferu li zunubihim. Allah'tan bağışlanma diler. Bitti. O kadar uğraştık, adama bir dünya günahı işlettik. Geçti beş on dakika sonra ya Rabbi dedi, hatırladı, pişmanlık duydu. Bir daha yapmayacağım dedi. Çıktı bizim cendereden. Bitti, av gitti. Hani öyle bazen av, balığı avlıyor adam, çekiyor, çekiyor, çekiyor. Son anda böyle tam yakalayacakken balık bir hamle yapıyor, kurtarıyor şeyden kendisini. O kadar saat beklemene mi yanarsın? Bunu bu kadar çekmene mi yanarsın? Şeytanın da işi zor. Çünkü ele geçirmek için o kadar vesvese verdiği adamı kaybetmesi bir anlık Rabbine dönmesine bağlı.